Merhaba. Bu videoda FortiSwitch'in temel NAC kural yazılımı anlatılmaktadır. Örnek topolojimizde FortiSwitch'e bağlı client cihazın MAC adresine göre ilgili VLAN atanması için gerekli NAC kuralının yazılımı gösterilecektir. MAC adresinin yanı sıra diğer seçeneklerle de kural yazılarak ilgili VLAN'a atanabilmesi mümkündür. Wi-Fi Switch Controller menüsü altından FortiSwitch portlar menüsüne gelerek test yapacağımız port 8'i seçiyoruz. Port 8 şu an default VLAN'da. Port 8'e bağlı olan test notebook cihazının üzerine gelerek Firewall Device Address butonu altından bu cihaza ait olan MAC adresini kopyalıyoruz. Cihazın konsol menüsüne girerek VLAN policy oluşturacağız. Config Switch Controller VLAN policy yazdıktan sonra Edit diyerek bu policy'ye bir isim veriyoruz. İsmi verdikten sonra get komutuyla gördüğünüz gibi VLAN bölümü boş. Biz buraya ilgili VLAN'ı set edeceğiz. Set VLAN, burada kullanacağımız VLAN'ın ismi windows.vlan. Set VLAN windows.vlan yazdıktan sonra set allow VLAN'a da karantina VLAN'ını ekliyoruz ki ihtiyaç durumunda client'ı karantina VLAN'ını alabilelim. Tekrar show komutuyla baktığımızda yaptığımız tanımları görebiliyoruz. Sonlandırmak için end komutunu kullanıyoruz. VLAN policy yazdıktan sonra sıra NAC policy yazmaya geldi. FortiSwitch NAC policy menüsü altından Create New dedikten sonra policy'ye bir isim veriyoruz. Burada göreceğiniz gibi birçok özellikleri kullanarak ilgili client'ları, ilgili VLAN'lara atamak mümkün. Burada örnek olarak biz MAC adres bölümünü kullanacağız. MAC adres sekmesini açtıktan sonra kopyaladığımız MAC adresini buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra yazdığımız MAC adresli client'ı ilgili VLAN'a atamak için aşağıdan Apply Port Specific Settings'i seçip aşağıdaki seçeneklerden VLAN Policy'yi aktif ediyoruz ve daha önce CLI tarafında oluşturduğumuz VLAN Policy olan VLAN Policy MAC kuralını seçiyoruz. Daha sonra OK butonuna basıyoruz.
Şimdiki adımda ise NAC policy'nin devreye girebilmesi için porta atama yapmamız gerekiyor. İlgili portu seçtikten sonra Access modunu normal moddan NAC moduna çekmemiz gerekiyor. Böylece NAC modunda olan portlarda yazdığımız policy'ler aktif hale gelerek devreye girecek. Şu an port 8 mod olarak NAC modunda çalışıyor. Bu aşamadan sonra FortiSwitch NAC Policy menüsüne giderek yazmış olduğumuz kuralların aktif olup olmadığını kontrol edebiliriz. View Matched Devices menüsüne tıklayarak burada yazmış olduğumuz kuralların devreye girip girmediğini kontrol edebiliriz. Birkaç kez refresh butonuna bastıktan sonra az önce yazmış olduğumuz policy'nin test notebook cihazı için switch'imizin port 8'inde aktif olduğunu görebiliyoruz. Test notebook cihazının üzerine geldiğimizde online interface olarak Windows VLAN'a alındığını görebiliriz. Matched Devices menüsünde birçok kural yazdıktan sonra kurallara match eden client'ları görebiliriz. Şimdi FortiSwitch Port menüsüne dönerek port 8'in durumuna bakalım. Görüldüğü gibi switch'imizin port 8'i NAC modunda çalışıyor ve Windows VLAN'a alınmış durumda. Üzerinde takılı olan test notebook cihazı da aynı şekilde Windows VLAN'a dahil durumda. Client'a daha yakından bakmak istersek, Dashboard menüsü altından DHCP monitöre giderek DHCP'den aldığı IP'yi görebiliriz. Cihazımız Windows VLAN'dan IP'sini almış durumda. Cihaza ait olan oturumlara bakmak istediğimizde FortiView Sources menüsü altından Client'a ait olan oturumları görebiliyoruz. Detaylarına inmek istediğimizde sağ tıklayıp detaylara baktığımızda Client'a ait oturumlar ve diğer bilgilere ulaşabiliyoruz. Canlı oturumlar üzerinden Device sekmesi altındaki cihazın üzerine geldiğimizde topolojideki yerini görmek mümkün. Tüm bu işlemlerin log kısmındaki yansımasına bakacak olursak FortiAnalyzer'da Switch Controller menüsünden oluşmuş olan log kaydını görebiliyoruz. Action'da NAC Device Add olan bir log oluşmuş. Ayrıntılarına bakmak istediğimizde alarm seviyesi ve genel bilgileri burada görebilmek mümkün. Mesaj kısmına daha yakından baktığımızda port 8'de bir client'ın NAC policy'den IP aldığı görünmekte. Bu yapmış olduğumuz tekil işlemleri çoklu olarak yapmak da mümkün. FortiLink Interface menüsü altından FortiGate'e bağlı olan FortiSwitch'lerde portları seçebilmek mümkün. Gördüğünüz gibi port 8'i daha önce FortiSwitch Port menüsünden biz seçmiştik. Dilerseniz buradan ilgili switch'lerin ilgili portları toplu olarak seçilebilir. 9. ve 10. portları burada ekleyip Apply butonuna basalım.
Daha sonra FortiSwitch port menüsüne geldiğimizde port 8 gibi 9. ve 10. portların da NAC modunda devreye girdiğini görebiliyoruz. NAC policy'yi de yine aynı şekilde istediğimiz switchlerde aktif hale getirebiliriz. Hangi portlar NAC modunda ise biz buradan FortiSwitch seçerek spesifik hale getirebiliriz. Bu policy'yi tüm switchlerde çalıştırabileceğimiz gibi Specify altından sadece belirli switchlerde de aktif hale gelmesini sağlayabiliriz.